Herkese selamlar arkadaşlar. Scroll.com.tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere iOS platformunu kullananlara yardımcı olabilecek bir uygulamadan bahsedeceğim. iTunes'un bir alternatifi diyebiliriz. EaseUS firmasının MobiMover isimli uygulaması. Free'si var, Pro'su var. Ondan bahsedeceğim videonun sonunda. Ablamın telefonu için kullanmam gerekti. Öyle araştırırken bu uygulamayı gördüm. Hem de dedim paylaşayım. Biraz da kanalda değişiklik olsun. Sürekli Android'den gidiyoruz. Biraz da iOS olsun. Sonuçta bizi Apple kullananlar da izliyor. Ben de Apple kullanıyorum aslında. Mac Mini var, AirPort Extreme falan var. Ama tabii bunlar onda işe yaramıyor. İsterseniz hemen uygulamanın kurulumuna geçelim. Daha sonra devam edelim. Böyle anlatarak ilerleyelim. Uygulama siteye girdiğiniz zaman zaten data transfer kısmında buluyorsunuz. Mac için istiyorsanız Mac için, Windows istiyorsanız Windows için indiriyorsunuz buradan. İndirdikten sonra dosyamıza çift tıklayıp hemen yükleme başlıyor. Bunda Türkçe dil desteği yok ama farklı uygulamalarında, yani aynı firmanın farklı uygulamalarında Türkçe dil desteği var. Bence buna da ilerleyen zamanlarda gelecektir. Çok fazla da dil konusunda sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Çünkü çok fazla bir işlem yok. Arayüzü de çok güzel. Buradan yüklemeyi ilerletiyoruz. Şartları falan isterseniz okursunuz. Okuyan var mı bilmiyorum ama ben pek okumuyorum. Bir tane hikaye vardı mesela bununla ilgili. Bu şartların arasına iş ilanı koymuşlar falan. Ne kadar gerçektir bilmiyorum. Okuyanlar öyle başvurmuş, öyle işe almışlar diye ama çok da bana inandırıcı gelmedi. Doğru mudur bilmiyorum yani. Buradan yüklemek istediğiniz yeri seçiyorsunuz. İşte C'ye, D'ye, nereye istiyorsanız. Yine ileri diyoruz. Masa üstüne kısa yol oluşturuyoruz. Sonra programı başlatıyoruz. İsterseniz deneyim programına katılabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış. Uygulamamız bu şekilde açılıyor. PC'den cihaza, cihazdan PC'ye, daha sonra cihazdan cihaza transfer yapabiliyorsunuz. Benim elimde tek cihaz vardı. O yüzden cihazdan cihazayı denemedim. Ama PC'den cihaza, işte cihazdan PC'ye falan bunları denedim. Sorunsuz şekilde çalıştı. Tabii yükleme bittikten sonra telefonu takıyorsunuz. Taktıktan sonra izin vermeniz gerekiyor. Bu izni verdikten sonra başka da bir işleminiz kalmıyor. Geriye kalanı halledebiliyorsunuz. Burada işte ses dosyaları, resim, video, işte uygulamalarınız, mesajlar, kişiler. Tabii bu kişileri falan gösteremiyorum ben buna. Burada size işte podcastler falan bunları kullanabiliyorsunuz. Video indirme kısmında bazı sosyal medya, yani video sitelerinden indirme yapabiliyorsunuz cihaza ve bilgisayara. Onu kullanabiliyorsunuz. Burada zaten destekledikleri görünüyor. İşte sesli kitaplar, oynatma listeleri, zil sesleri, işte kamera şeyleri, fotoğraftır, videodur filan, filmler, TV show, diziler, işte müzik videoları filan, bu hani klipler, mesajlar, kişileriniz, notlarınız filan, bunların hepsini transfer edebiliyorsunuz dediğim gibi. İster PC'ye, ister telefona, telefondan telefona. Atıyorum yeni bir telefon aldınız, dosyaları ondan ona aktaracaksınız. Bu şekilde bir yöntem tercih ederseniz bunu kullanabilirsiniz. Windows sürümlerini görüyorsunuz. 10, 8.1, 8, 7 falan bunları destekliyor. macOS platformunu destekliyor tabii ki.
Desteklenen iPhone 4S'ten bu yana bütün modelleri destekliyor arkadaşlar. iPad kısmında da Mini 2'den başlayarak cihazları destekliyor. Pro versiyonu filan da destekliyor. Ücretsiz ve Pro arasındaki fark da çok fazla değil arkadaşlar. Kendi kendine update yapamıyor Free'de. Yani şöyle bir durum oluyor. Mesela siz Pro versiyonu aldınız. Uygulamanın yeni bir sürümü çıktı. O zaman direkt kendini update ediyor. Yani güncelliyor. Ama ücretsiz sürümde kendisini güncellemiyor. Siz tekrar bir daha ücretsiz versiyonu indirip bunu silip onu yüklemeniz gerekiyor. Bir de teknik destek alamıyorsunuz. Pro'da 7/24 teknik destek alabiliyorsunuz. İşte atıyorum gecenin ikisinde, üçünde de işiniz düşse adamlara yazıp destek alabiliyorsunuz. Diğer konularda zaten aynı işi yapıyorlar. Çok hoş bir yazılım. Basit bir arayüzü var. Kolay. Benim gibi biraz daha böyle iOS platformuna acemi insanlar da rahatlıkla kullanabilir. Herhangi bir sorun yaşamazlar. Ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. iPhone'unuz vardır, iPad'iniz vardır. Bunlar arasından bilgisayara transfer yaparsınız. Ya da atıyorum iPhone'unuzdan iPad'e transfer yaparsınız. iTunes'da size çok kullanışlı gelmiyordur. Tabii ben şimdi iTunes platformuna falan, yani iTunes'un kullanımına falan deli gibi hakim olmadığım için o konularda çok atıp tutmayayım. Ben bu uygulamayı gördüm, paylaşmak istedim. Ücretli ile ücretsiz arasındaki farkın çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Yani bunda teknik destek olsa da olmasa da çok fark edeceğini zannetmiyorum. Ama tabii beğenirseniz Pro versiyonu da alabilirsiniz. İşte kendi kendine güncelleme olayını falan severseniz bunun Pro versiyonunu da alabilirsiniz. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Video indirme kısmını, dosyaları transfer etme ve dosyalara ulaşma kısmını kullanabilirsiniz. İlla bilgisayara aktarmanıza gerek yok. Direkt buradan da cihazın içindeki dosyaları görebiliyorsunuz. Zaten ekrana da bunlar gelecektir. Ama tabii kişisel dosyalar olduğu için mecburen onları kapatmak gerekiyor arkadaşlar. Burada da anlayışınıza sığınıyorum. Transfer kısmından transfer edersiniz. Ortada zaten o iPhone'unuzun ismi neyse o çıkacaktır. Oradan da iPhone'unuzun içinde ya da iPad'inizin içine bakabilirsiniz. Uygulamayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Daha başka programlar görürsem, yani tavsiye de gelirse onlardan da bahsetmeye çalışırım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir hatam olduysa affınızı diliyorum. Videomuzu beğenirseniz, kanalımıza da abone olursanız çok memnun olurum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.